Unutmamak için söylüyorum. Motorun debriyajını tek parmak kullanıyoruz. Tek. Bir parmakla kullanıyoruz. Böyle bastık çektik. Teker yapacaksınız, eyvallah. Çok güzel. Fazla önünüzde arkanızda araba olmasın. Bunu şey için söylüyorum. Yani tekeri yap kaldırdınız, artık birinci vites bitiyor. Ya da ikide çekiyorsunuz, iki bitiyor. Ya da tekere kaldırdığınız zaman motor siz birazcık daha yavaş gitmek isterken çok fazla hızlanıyor. Hızlı gitmek istemiyorsunuz. Bunun için anlatacağım bu videoyu. Nasıl tekerde daha yavaş gidersiniz ya da daha stabil gidersiniz. Veyahut senteye nasıl alınır? Tekerde daha uzun mesafe nasıl kat edilir? Profesyonel bir şekilde teker nasıl yapılır? Gibi. İşi uzun olanlara yani bu video. İşi kısa olanlar şimdiden çıkıp gidebilir. Şimdi ben nasıl teker yapılır diye bir tane video atmıştım. Sesim çok patlak geliyor olabilir bu arada. Mikrofonu çok düzgün yaptığımı düşünüyorum çünkü. Bugünkü videoda daha iyi teker nasıl yapılır videosu yapacağız. Çünkü bana gelen sorular işte ben o kadar kaldırıyorum da bu kadar oluyor. Şunu yapıyorum nasıl daha uzun gideceğim tarzı falan oluyor. Onu göstermek adına şu an Mudanya'ya doğru sürüyorum canlar. Diyelim bir de gidiyoruz. Şimdi gaz da alacağım ben tekere. Gidiyorsunuz. Muhabbetimiz şu. Tekere aldınız, artık kaldırabiliyorsunuz. Nasıl daha fazla gideceğiz? Freni nasıl daha kolay kontrol edeceğiz? Bu frene nasıl alışırız? Durum bunlardan ibaret. üç tane etken var yine drift videosunu anlattığım gibi ya da teker videosundan anlatmışımdır. Gaz, debriyaj ve arka fren. Bu üçünü çok stabil kullanmamız lazım. Kullanamazsak başımıza büyük dertler geliyor. Ne bileyim, gazı çok açıyoruz bazen ya da biz normal gitsek de dengeden dolayı motor fazla gidiyor arkaya. Bunu önleyebilmek için, yani arkaya gitmesini önleyebilmek için bu tarz kombinleri çok sağlam kullanmamız lazım. Ölmeden hemen buraya geçiyorum. Tekere çektik. Arkadaşlar izleyin. Çekemedik. Aldık gazı, sabitliyoruz üst devirde. Motor çok gideceği zaman gazı tutuyoruz. Gideceği zaman açıyoruz. Buraya kadar okey mi? Şu dediğim gibi tekrar deniyoruz. Gidiyoruz. Çekiyoruz, sabit.
Ya da bana şunu diyebilirsiniz. Hani moruk benim şu anlık frenli bir işim yok. Arada sırada basıyorum. Dersin. Ben sadece uzun gitmek istiyorum tekerde diye bir niyetin varsa babacığım bir de çekiyorsun, vites yükseltmeyi anlatıyorum. Bir de çekiyorsun, motor tam inecek ama torklu da olduğu yerde, yani diyelim ben dört bin beş binde çektim. dokuz bin on bine geldik. E, motor artık inecek yavaştan, hemen ayağımızla debriyajı basmadan vitesi şöyle atıyoruz bak. Onu da şöyle yapıyoruz. Gazı anlık veriyoruz, kapatıyoruz, vitesi atıyoruz, tekrar gaz açıyoruz. Hemen göstereyim. Kasis. Vites atma işlemi de böyle. Yani bununla beraber aslında dört tane faktör oluyor. Vitesi de kullanmamız gerekiyor. Vites atmak için uzun gitmenizi sağlar. Ama hala motoru senteye nasıl alacağınızı ya da senteden kaçarken nasıl kendinize veya motorunuza zarar gelebileceğini önlersiniz. Bunu bilmiyorsanız vites atmak sizin için birazcık felaket durumuna gelebilir. Çünkü bazen vites atarken motor çat diye kendini arkaya salıyor. Devir fazla geliyor. Elimiz gazda takılı kalabiliyor. Yeni öğreniyoruz çünkü. Bunun için de freni gösteriyorum. Ayağımız hemen arka frende. Çekiyoruz. Debriyaja basıp frene basıyoruz. Bak gösterdim. Gazı kapat, debriyaja bas, frene bas. Bu. Alışmak için teker yapan arkadaşlar, tekeri alın, frene basıp indirin. Gaz kesmeyin bak. Gidiyorum. Frenle indirdim. Böyle alışacaksınız buna. Başka hiçbir esprisi yok. Kısa bir video olduğunu düşünüyorum. O yüzden yanlayıp tekeri alıyorum. Seviyorum sizi. Aklınıza takılan şeyler varsa, sorular ya da baştan böyle anlatıyorsun ama ben bunu yapamıyorum dersiniz. Ben bu teker videosunun üçünü de çekerim, beşini de çekerim. Çekerim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Benim de desteğe ihtiyacım var. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Çekiyorum tekeri, hadi bakalım.